Yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber nasıl Windows Vista'da bu bilgisayar simgesini masa üstüne getirebileceğimizi göstereceğim. Burada geri dönüşüm kutusu ve uygulamalar var. Başka bir şey yok. İlk öncelikle sağ tıklıyoruz masa üstünde bir yere, boş bir yere. Kişiselleştirme, bir dakika. Evet, kişiselleştirmeye geliyoruz. Buradan şuradan masa simgelerini değiştire geliyoruz. Şöyle. Buradan bilgisayarı açıyoruz. Bilgisayarı tıklıyoruz. İsterseniz buradan diğerlerini de açabilirsiniz. Ben mesela denetim masasını açacağım. Buradan uygula tamam ya da direkt tamam. Fark etmez. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Bir dakika, şöyle yine netleyeyim. Böyle uygulamalarımızı buraya alıp bu bilgisayarı. Ha, ne oldu? Bir dakika. Bunu da şöyle nasıl yapıyorduk bunu? Çubuğu kapatıyoruz. Bunu da kapatmak için. Bazen böyle şeyler oluyor. Bu bilgisayarı böyle yukarı denetim masasında buraya taşıyoruz. Ve bunları da yerlerine koyduk mu simgeler buraya gelmiş oluyor.